Bugün yeni bir video ile karşınızdayız. Uzun zamandır böyle videolar gelmiyordu. Bugün Brawl Stars çekmek içimden geldi. Şöyle facecam'i oraya alırsam. Arkadaşlar ben bu oyunu bayağıdır ya ara sıra oynardım. Bir ayda bir oynardım. Şimdi arkadaşlar kupa kasmaya falan başladı. on yedi bin üç yüz iki kupa oldum. Janet falan çıktı. Yani sağlam. Şimdi bir şeyler bir şeyler daha belki Roblox videosu istiyorsanız söyleyin. Çekerim. Çekerim. Şöyle arkadaşlar. Ben bu görevi yapmak istemiyorum. Arkadaşlar gelin Janet'le biraz maç atalım. Uzun süredir dediğim gibi video gelmiyordu. Tamam. Bu video arkadaşlar biliyorsunuz ki kanal çok da büyük bir kanal değil. O yüzden arkadaşlar büyümemiz için lütfen bir videoya like atıp yani yorum yapmayı unutmayın. Arkadaşlar bundan sonra videoları biraz sessiz şey yapacağım. Hatta facecam'i kapatacağım. Savaş kutusundan çıktı diyelim Janet. Gerçekten öyleydi. Ya abi ya. İbi'yi hiç sevmem. Bana bir çıkmadı. Aslında arkadaşlar benim amacım Janet değildi. Crow'du. Ya da Amber'dı yani. Efsane bir karakterdi amacım ama Janet çıkınca ne bileyim biraz değiş, değişik şey gibi. Lan ulan değişik gibi. Oğlum bak beni burada sıkıştırdın. Kötü yaparım. Yapamam ya da. El Fatiha. Kaç Allah. Hey sen. Buraya kadar videoyu izlediysen like atıp abone olmayı unutma. Böyle böyle videoların devamını istiyorsanız like atıp abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Arkadaşlar size bir anımı anlatacağım. Ben bir kere anneme e, sigara almaya bakkala gitmiştim. Bir tane dede de dedi ki, yaşlı bir dede, ya sen utanmıyor musun, yaşın başın küçük, nasıl sigara içersin? Ben dedim dede ben içmem, anneme <laughs> alıyorum dedim. Beni adam çok yanlış anladı ya. Bir de yaşlı başlı adam.
Arkadaşlar son video e, az izlenmiş. Like da almamış. Son videomu gerçekten ben çok severek, beğenerek, ya ben yapmadım ama paylaşması çok zevkli, çok güzel bir videoydu. Niye? Çünkü arkadaşlar rahmetli Kemal Sunal'ı içinde bayağı içeriyor. Zaten ona yapılmış bir şey. Arkadaşlar size bu arada bir şey söyleyeceğim. Bundan sonra karışık oyunlar gelmeyecek. Roblox, Brawl Stars ve P U B G gelecek. Sadece gelecek üç oyun bu arkadaşlar. Ya oyun YouTuber olacağım ama daha böyle e, büyümediğim için daha fazla şey yapmayacağım. Hep Janetler öldürsün beni. Hep hep böyle. <clears throat> Arkadaşlar bu arada sesim videoda, ya videolarda kötü çıkıyor. Biraz cıvık çıkıyor. Siz onu aldırmazsanız çok iyi. Zaten uzun zamandır böyle oyun videosu ne bileyim bir şey göndermiyordum. Uzun zaman hatırına artık bir like atarsınız. Aa bak küfür ettirecekler beni. Arkadaşlar kulübün ismini birazdan veririm ederim de video nasıl düzgün mü gözüküyor onu da bilmiyorum. Ben video tekrarını izlemiyorum da. Ha beni izleyenler var ya. Arkadaşlar Janet oynamak çok zevkli yani. Ben çok seviyorum Janet oynamasını. Biraz çok konuştuk, susmamız lazım. Arkadaşlar ben niyeyse konuşmayınca bu oyun, oyunlara böyle oyunlara çok daha böyle e, şey ya kontastrasyon, kontastrasyon olabiliyorum. Artık nasıl deniyorsa dilim dönmedi. Tamam aldık aldık. Aldık. Sen yaklaşma bana, dur orada. Orada yak dur, orada yaklaşma da dur. He, P U B G üç parmakla falan.
On rütbe oldu arkadaşlar. bin beş yüz yıldız puanı, bakayım dükkana. Yıldız dükkanı. on bine var her şey zaten de. Arkadaşlar kulübün ismi Chroma. Kulüp etiketi iki sekiz sekiz iki R G P L sıfır ya da O. Yani ondan çok emin değilim. Ama arkadaşlar yani söyleyeyim, girersiniz. Tabi girebilecekler olursa. Kulüp liginde kasmaya başlayacağım. Sadece yeğenimle ben var şu an kulüpte. Arkadaşlar yorumlarda yani nasıl videolar istiyorsunuz onu da söylerseniz sevinirim. Ha arkadaşlar video çekmeyi unuttum. Bana Lola çıkmıştı o zamanlarda, şey çıkmış, şey çıkmıştı, ne çıkmıştı lan? Bir şey daha vardı, hatırlamıyorum. Neyse arkadaşlar. Şimdi Poco'nun çok görevi var. Poco'yu da yapabilirim. Daryl falan. Arkadaşlar Sokak Ninja Star'ı otuz dokuz taş aldım ben. Yani yüz yetmiş dokuz taş bir değer haliyle. Byron hmm, Leon oynamak istiyorum. Çok uzun süredir oynamadığım bir karakter. Arkadaşlar gerçekten video çekmek çok keyifli. Eğer e, tabi yorum gelmiyor ama yorumlarda yazarsınız. Bari sizin de YouTube kanalınız varsa, var mıdır yok mudur, kaç abonesiniz, izlenmeniz kaç. Yani anlaşalım. Bin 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 artsın, bin bin artsın sağlık. Arkadaşlar Edgar beni orada yani görseydi öldürebilirdi. Oradaki adam. Adamın yerini belli ettik. <laughs> Tommy Kagui. Yeri yük. Var mı lan bana yan bakan? Spike var bir tane. Şey var lan sana yan bakan mantığına işliyor. Video dokuz dakika oldu.
Öl. Böyle. Tamam, aksesuar bitik. Sen miydin? Pusarak bak. Saklanarak birin, ikinci olan ya da birinci olan insanlara çok ben böyle sinir oluyorum ya. Adam emek vermiyor, bir bakmışsın birinci. Ya da ikinci işte. Arkadaşlar on yedi bin beş yüze çok az kaldı. Olacağım. Ya ne ara ben bu kadar kastım onu da bilmiyorum arkadaşlar. Bu aralar oyunu çok oynamaya başladım. Tam bir el daha atalım sonra video bitsin. Dediğim gibi facecam çok sevmiyorum. Ya o yüzden yapmak istemiyorum da. Ha arkadaşlar bu arada videolara montaj gelsin mi? Yani ben hoşunuza gitmez, gitmez diye montaj yapmıyorum. Ya güzel montajlar var bende de. <laughs> Arkadaşlar bir maç daha atalım o zaman.
Gene ne yapıyorum ben işte.
Video çekiyorum. Ama facecam kapalı, kamera kapalı, kamera kapalı lan. Almanya'dan gelen kızım.
Ne yapıyorum?
Kamera kapalı şu an, video çekiyorum. Senin sesini duyuyorlar. Bir oyun videosu çekiyorum işte. Çok izleniyor, oynanıyor falan. Telefonu nerede?
İşte.
Birazdan Roblox oynayalım mı? Aha. Ne? Şarjın mı yok senin? Genelde olmuyor zaten.
Her gün oynuyorum ki.
Her gün oynadığın için o yüzden şarjın olmuyor. Tamam arkadaşlar, bu son maçtı. Abone olup like atmayı unutmayın. Abone olmazsanız kanal kapanır. Böyle büyümeye devam ederiz. Hadi bakayım. Herkese selamlar. Like atmayı unutmayın.